Sorbik asit E iki yüz ile ilgili sıkça sorulan sorular. Hangi gıda bileşenleri sorbik asit E iki yüzün etkinliğini olumsuz etkileyebilir? Yüksek protein içeriği sorbik asit etkinliğini azaltabilir çünkü proteinler ile kompleks oluşturabilir. Yağ oranı yüksek gıdalarda çözünürlük problemi nedeniyle etkinlik azalır. Tuz konsantrasyonu yüzde üçün üzerinde olduğunda sinerjik etki gösterir ancak çok yüksek tuz oranları çözünürlüğü etkileyebilir. Şeker oranı yüksek gıdalarda su aktivitesi düşeceği için daha az sorbik asit gerekebilir. Demir ve bakır gibi metal iyonları katalitik parçalanmaya neden olabilir. B H T ve B H A gibi antioksidanlar ile kombinasyonda çapraz reaksiyon riski vardır. Benzoik asit gibi diğer koruyucularla etkileşim gösterebilir, şekerli gıdalarda sorbik asit ihtiyacı azalır. Metal iyonları parçalanmayı hızlandırır, B H T B H ile çapraz reaksiyon ve benzoik asit ile etkileşim olabilir. Polifenoller ve organik asitler gibi bileşenler etkinliği artırabilir veya azaltabilir, emülgatörler çözünürlük problemini çözebilir. Formülasyon optimizasyonu ile bu etkiler minimize edilebilir. Sorbik asit E iki yüz ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.